Kızım bu ne lan?
Çorba abi. Emre'cim sen kendi kafende müşterilerine ne yediriyorsun, ne içiriyorsun bilmiyorum ama.
Ay Dolunay.
Efsuncuğum ben samimiyetle söylüyorum, istifraya yürüyorum şu an. Yürüme Dolunaycığım, ben alayım tabağını, içme çorbanı. Alma sen bir şeye dokunma, biz halledeceğiz tamam. Ay.
Peki.
Herkes iyi mi? İyi misin?
Yok bir şey.
Tamam bir sakin ol önce.
Abla sakinim ben.
Belli. Ay soğumuş. Gökçe bak Emre senin arkadaşın.
Hı.
Artık yani kaç ilişkini daha mahvedeceksin ben bilmiyorum. Ha mahvedeceksen de şu an mahvet şimdi. Git Beril'e. De ki ben Emre'yi seviyorum, ben seni sevmiyorum de. O kıza da çok yazık. Nasıl böyle aşık aşık bakıyor sana. Bak ben Emre'yi de seviyorum biliyorsun. Ama yani artık ipin ucu kaçtı. Böyle acayip bir hal aldı durum. Biliyor obsesif olduğunu. Tamam mı? Kafanı karıştırmaya çalışıyor. Sen de yani aynı aptallığı daha kaç defa yapacaksın ben bilmiyorum.
Abla.
E oğlum gerçek aşk diye bir şey yok. Yok. Vallahi yok. Takıntılarımız var sadece. Sen beni dinle. Sen git bu Beril'le evlen.
Abla sen evlilik mevlilik ne saçmalıyorsun ya? Ha? Evlilik öyle bir şey değil benim için. Ya evleneyim de kimle olursa olsun gibi bir şey değil benim için. Sen ne istiyorsun benden? Seninki gibi boktan bir evlilik yapmamı mı?